Günaydın ve pazartesi gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
BlackRock'ın Spot Bitcoin borsa yatırım fonu, yönetim altındaki varlıklarda yetmiş milyar dolar sınırına yaklaşarak bireysel yatırımlar yavaşlarken kurumsal yatırımcılardan gelen ilginin arttığını gösteriyor. Yatırımcılar S and P beş yüzün Şubat ayı zirvelerinin hemen altında seyretmesiyle birlikte hisse senetlerinin kısa vadeli görünümünü değerlendirmek için gelecek hafta İsrail-İran çatışmasına ve A B D ekonomik veri açıklamalarına odaklanacak. S and P beş yüz, Nisan başındaki satışlardan sonra tarifelerle ilgili gerilimlerin azalmasıyla keskin bir şekilde toparlandı. Yatırımcılar A B D'nin İran nükleer tesislerine yönelik saldırısının piyasalar yeniden açıldığında küresel piyasalarda ani bir tepkiye yol açabileceğini, petrol fiyatlarını yükseltebileceğini ve güvenli limanlara yönelişi tetikleyebileceğini söyledi. Son gerilim tırmanışının küresel ekonomi üzerindeki etkilerini değerlendirdiler. Sıradaki açıklamalar arasında piyasalara yön verebilecek kritik raporlar var. Aynı zamanda daha küçük raporlar da trendi doğrulayacak göstergeler sergileyebilir. Verilerin çok olumlu veya çok olumsuz gelmesi trend yönünde büyük bir hızlanma oluşturabilir. Bunu fırsata çevirmek için piyasayı yakından izlemek gerek.
Umarız pazartesi gününün finansal özetinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.